Eskilerin deyimiyle tevazu ve edeple olmak, yani had bilmek. Bütün hastalıkların temeli bizim kendi düşüncelerimizdir. Gölge taraflarınız sizin kalkanlarınızdır. Bunlar hayatımıza sistemin bize armağan ettiği semboller olarak geçmiş ana takılı kaldığınızda gölge tarafınız büyümeye başlar. Bu içimizdeki eril dişil dengesini de bir şekilde yerine getirmeye başlayacak. Can ustalar, tekrar merhaba. Geçen sohbetimizde sevgili kadim bilgi hayvanların bize gölge tarafları ilgili bazı örnekler vermiş. Bunların hayatımızda gördüğümüz taraflarını size aktarmaya çalışmıştım ve sonrasında da peki <clears throat> biz bunları ne yapmalıyız, neler yapmalıyız sorusuyla bırakmıştım. Evet, ne yapmalıyız? Gölge taraflarımızla yüzleşmek, gölge taraflarımızı ışığa değiştirmek, gölge taraflarımızdan ışığa yürüyebilmek için neler yapmalıyız? Carl Gustav Jung dönüşüm terminolojisini pek kabul etmez. Hakeza aynı şekilde benim rüya çalışmalarındaki değerli hocam rahmetli Nusret Kaya da dönüşüm kelimesini çok kabul etmezdi. Çünkü dönüşüm içe giden, içeriye evrilen bir hareket. Dönüştüğünüz zaman o gölge tarafı içeri gömersiniz. O içeride daha çok büyür, daha çok alevlenir, daha karanlık hale döner. Onun için Jung da, Carl Gustav Jung da, Nusret Hoca da bunu değişim diye kullanın derdi. Evet, gölge tarafımızı ışık tarafa nasıl çeviririz? Bunu anlatmak için neler yapabiliriz? Gelin bunun sohbetini yapalım. Gölge taraflarımızı fark ettiğimiz zaman, gölge taraflarımızı anladığımız zaman nedir gölge tarafımız? İsterseniz bunu da kısacık değinelim. Gölge tarafımız genellikle aslında olan egolarımızın çok uç taraflara kaçmış halidir. Yani evet, para kazanmak zorundayız ama dünyanın en zengini olmak gölge taraftır. Evet, kıskanmalıyız ama dünyanın en kıskanç adamı olup bunun için birilerinin canına veya malına kastetmek gölge taraftır. Korkmalıyız, korkak olabiliriz, doğrudur. Ama korkudan nefes almaktan bile vazgeçmemiz, hamle yapmaktan bile vazgeçmemiz gölge taraftır. Dolayısıyla egolarımızın veya sahip olmamız gereken o sıfatlarımızın bize yaşam gereği, yaşam enerjisi için lazım olan egolarımızın, hırslarımızın ve ihtiraslarımızın Uç taraflara gitmesi, bizim hayatımızı mahvedecek, bizim hayatımızı bozacak, düzenimizi bozacak taraflara gitmesi bizim için gölge taraf. Bu gölgeler bazen bize ait de olmayabilir. Atalarımızdan gelen gölgeler, annelerimizin, babalarımızın, dedelerimizin yaşamış olduğu, bize bıraktığı bazı duygular, hisler de gölge oluşturur. Dolayısıyla gölge kavramına girdiğimiz zaman Carl Gustav Jung bunu arketiplerin gölgesi olarak bırakır. on iki gruba ayırır. Çok da başarılı bir çalışmadır bu. Ben bu çalışmayla ilgili bilenleriniz biliyor. Recreate Yourself diye bir yüzle yaptığımız çalışma var. Gölge taraflarını görmek, gölge taraflarının ışığa dönüşüm, değişimi için, ışığa yönelmesi için neler yapılacağını anlattığımız bir çalışma. Bunun için de gölge tarafınızı fark etmeniz gerekiyor. Gölge tarafımızı anlayıp gölge tarafımızı alana, masanın üzerine koymamız gerekiyor. Masanın üzerine koymak için bize yardımcı olan neler var? Bir, etrafımızda yaşayan, beraber yol aldığımız arkadaşlarımız var. İki, patili dostlarımız, kadim bilge dostlarımız var. Üç, bu kadim bilge bizimle hareket eden hayvanlardan bir geriye bitkiler var. Diyeceksiniz ki bitkilerle gölge taraf o kadar bağlantılı ki gölge tarafları anlamaya başladığımızda bitkiler de bize çok önemli rehberlik eder. Onlardan bir geriye gittiğimiz zaman da değerli veya yarı değerli taşlar dediğimiz, kristaller dediğimiz ilk atalarımız var. Bunların hepsi bize gölge taraflarımızı anlamamıza ve çözmemize yardımcı olurlar. Nasıl? Enerjileriyle, renkleriyle, kırılmalarıyla, çürümeleriyle hepsi bize gölge taraflarımızı anlatan birer sembol olarak hayatımızda vardır. Bunlar hayatımıza sistemin bize armağan ettiği semboller olarak girerler. Bunu anladığımızda, gölge taraflarımızı bulmaya başladığımızda onunla kavga etmek veya onu yok etmek derdine düşmememiz lazım. Gölge tarafımıza ihtiyacımız var. Gölgemizi kabul etmek zorundayız. Gölgemiz bize sistemde büyümemiz için verilen bir armağandır. Çünkü biz o gölge tarafımızı değiştirdiğimiz zaman, gölge tarafımızı ışığa değiştirdiğimiz zaman sistemde farkında olmadan titreşimimiz bir üst seviyeye çıkar. Bunu anlamak için de, bunu bilmek için de Carl Gustav Jung çok önemli bir cümle söyler. Gölge taraflarınız sizin kalkanlarınızdır. Çünkü insanlar gölge taraflarını fark etmeye başladıkları zaman buralarını hemen koruma altına almaya veya bunları törpülemeye başlarlar. İşte bu noktada gölge taraflar bizim dışarıdan gelecek başka negatif enerjiler için kalkanlarımız olmaya başlar. Sevgili Nusret Kaya da bize öğretisinde şöyle derdi: gölge tarafınızda barışın. Gölge tarafınızda kardeş olun. Gölge tarafınızda kardeş olmazsanız hiçbir zaman için büyüyemezsiniz. Hiçbir zaman için tamamlanamazsınız. Evet, gölge tarafımızı inkar etmeyeceğiz. Gölge tarafımızı kabul edeceğiz ve bu gölge tarafımızda, bu gölge tarafımızın bize verdiği enerjiyle büyümeye ve tamamlanmaya çalışacağız. Bu içimizdeki eril dişil dengesini de bir şekilde yerine getirmeye başlayacak. Gölgelerimizin kökünü bulmak, gölgelerimizin bize mi ait, atalarımıza mı ait olduğunu bulmak biraz meşakkatli bir yoldur, biraz uzun bir yoldur ama bu çok çabuk çözeceğimiz, çok çabuk büyüyeceğimiz bir yolun yapı taşıdır. Bunun için de can ustalar çok önemli bir özelliğe sahip olmamız lazım. Hep sohbetlerimizde bunu soruyoruz, hep söylüyoruz. Bir, sakin olmak. İki, anda olmak. Üç, eskilerin deyimiyle tevazu ve edeple olmak. Yani had bilmek. Ve dört, kabulde kalmak. Kabulde kalmak belki içinde yaptığımız en zor şey. Gölgenin çok çabuk, çok kısa ve çok güçlü bir ışığa dönüşmesi için en ince, en keskin kılıç kabul etmek. Adeta Alaaddin'in sihirli lambası gibi. Adeta bir iki hamleyle içinden muazzam bir cini çıkaracağımız muazzam bir lamba gibi. Adeta sönmüş bir lambanın bir umut yanacak fitili gibi. Kabul etmek. Bunun için de mutlaka anda olmalıyız. Anda kaldığınız zaman, yani takılı kaldığınız zaman, yani gölgenize takılı kaldığınız o geçmiş ana takılı kaldığınızda gölge tarafınız büyümeye başlar. Gölge tarafınız içeride büyük bir top oluşturmaya başlar. Bu top öyle bir yere gelir ki artık siz ışığı anlayamaz, yolu göremez yere gelirsiniz. Bu top sizi gece rüyalarınızda da mahveder. Bu top sizi bütün yaratımınızı engelleyecek, sizin bedeninizi prangalayacak yere gelir. O kadar ki bu top sizin bedeninizi hasta eder. Şaka değil. Bütün hastalıkların temeli bizim kendi düşüncelerimizdir. İnsanın gölge tarafı insanın organlarını hasta eden taraftır. Güçlü bir enerjidir. Çabuk kapılırız. Çabuk kabul ederiz. Ve hoşumuza da gider gölge tarafımız. Çünkü gölge tarafımız egolarımızın, isteklerimizin, hırslarımızın doruk noktasıdır. Kim istemez ki seksen metre bir yatım olsun, haftada iki gün gideyim, bu yatla beraber dolaşayım, Bir okyanus gezisi yapayım ama dursun, ama içinde diskosu da olsun, restoranı da olsun, yedi sekiz tane mutfağı olsun. Ben dostlarımı orada büyük bir ihtişamla ağırlayayım. Peki hayatınızda kaç defa böyle bir tekneye binip bu kadar büyük bir kendinize lüks sağlayamak durumundasınız ve bunun için, böyle bir şeye sahip olmak için hayatınızda neleri feda ediyorsunuz, neleri görmüyorsunuz, hayatın hangi taraflarını gör-, gör-, görmüyorsunuz, nerelerini kaçırıyorsunuz? Ve o teknenin, o muazzam teknenin yaşantısı sadece bir kaya kadar, bir buz parçası kadar, bir rüzgardaki, denizdeki dalganın boyutu kadardır. Bunun tarihte o kadar çok örneği var ki büyük ihtişamlarla, büyük debdebelerle elde edilmiş şeylerin ömrünün ne kadar kısa olduğunu ancak onları kaybedince anlıyoruz. Can ustalar, hayatınızda gölge taraflarınızla yaşamak, gölge taraflarınızı daha büyütmek ve onlarla daha güçlü bir hale gelmek için yol almaya başladığınızda unutmayın. Kaybettiğiniz şey sağlığınız, kaybettiğiniz şey kendi ruh halinizdeki dinginlik ve huzur olur. Ve bir müddet sonra kaybedeceğimiz şey sevgimiz ve saygımız olur. Unutmayın, egoyla, ihtirasla, gölge tarafla sahip olunan zenginliklerin hiçbirisinin toplumsal değeri olamaz. Buna bize en güzel, en muhteşem bu kadim ata hayvanlarımız, kadim bitkiler ve kadim taşlar anlatır. Evet, peki insan bütün bunlara rağmen bir yaşam var edebilir mi? Kendi yaşamını var edebilir mi? Evet, var edebilir. Nasıl mı? Gelin kahve molasından sonra bunu da sohbet edelim.